Bu mesele çok acı yaşandı hakikaten. Hani felaketlerin olması çok normal, doğal felaketlerin. Fakat bu felaketlerin acısını daha da çok arttıran yeterince buna hazırlıklı olmamamız ve hazırlıklı olmadığımız için bu felaketlerin daha büyük felaketlerle katlanarak ortaya çıkması. Nasıl? İşte sürecin çok iyi yönetilememesi. Hangi süreçten bahsediyorum? Depremden hemen sonra hepimiz tanık olduk buna. Deprem bölgesine ulaşma konusunda yaşanan sorunlar, enkaz kaldırma ile ilgili sürecin iyi yönetilemediği için çok geç ulaşmalar, kurtarılacak insan sayısı çok daha fazla olabilecekken bunun olamaması gibi üst üste eklenen sorunlar silsilesi felaketin çok daha büyük olmasına neden oldu. O yüzden yani bu acı çok büyük. Dolayısıyla şimdi bu konuda yaşadığımız bu ağır olayın bize çok şeyi göstermesi lazım. Yani bundan çok ders almamız lazım. Bu ilk defa da yaşadığımız bir olay değil. Dediğiniz gibi İstanbul ve Türkiye'nin birçok bölgesi deprem bölgesi ve bu sorunu da hep yaşıyoruz. Ama her defasında da benzer şeyleri söylüyoruz. O zaman ne oluyor? Yeterince bu konulardan ders alamamış durumuna düşüyoruz. Şimdi bizim burada temel sorunumuz şuradan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Bir kere gördük, yani deprem bölgesi bize bazı gerçekleri çok net bir şekilde gösterdi. Neydi bu gerçekler? Yerleşimin kesinlikle olmaması gereken yerlerin yerleşim alanı olarak saptanmış olması ve buralarda yapılan konutların ki yeterince teknik e, konuda destekleri alınmadan da yapıldığı için hemen depremde yıkıldığını gördük. Şimdi bu doksan dokuz depreminde de gördüğümüz bir konuydu. O zamandan bu zamana geçen süreçte sanki hiç bu yaşanmamış gibi bu e, Türkiye'deki e, inşaat meselesi e, çok hızlı bir şekilde e, ve çok büyük ölçeklerde yapıldığı için e, burada bir kere ciddi olarak bu konu ortaya çıktı. Biz e, bu kararları öncelikle e, büyük ölçekten bakmak zorundayız. Nasıl ki, yani şimdi bir noktanın, bir bölgenin yerleşime açılmaması gerekirken yerleşim alanı olarak işte e, Antakya bölgesinde gördük bunu. E, Amip Ovası'nın olduğu yer sonradan doldurulmuş bir yer olduğu için e, kesinlikle zeminin sağlam olmadığı ve bu nedenle de yıkımın çok ağır ve en çok e, acının yaşandığı yer de orası oldu.
Şimdi e, o zaman sorun şuradan kaynaklanıyor. Daha baştan biz depremi yaşamadan önce e, bu tür e, kararların çok sağlıklı ve düzgün alınması gerekiyor. Bu da e, ülkemizde bu sürecin, e, planlama sürecinin e, iyi yönetilememesiyle e, sorun ortaya çıkıyor. Şimdi nedir? E, biliyorsunuz kentlerin e, bu hızlı şekilde yapılaşmasını öngören bir takım planlar var. İşte üst ölçekli planlardan alt ölçekli planlara kadar. Bu planların çok sağlıklı üretilmesi gerekiyor ve bu planların sürekliliğinin olması gerekiyor. Halbuki alınan planlama kararlarında yerel yönetimler değiştikçe, siyasi ortam farklılaştıkça planların çok sağlıklı bir şekilde yürütülemediğini görüyoruz. Ne oluyor? İşte bir planda bir bölge diyelim ki yeşil alan olarak belirlenmiş ama çok kısa bir süre sonra burası yapılaşma alanına dönüşüyor. Yani planlamada bir süreklilik yok. Şimdi normalde biliyorsunuz kentlerin, yani bu tabii kentsel politikaların doğru üretilmesiyle olabilecek bir şey. Şimdi orta ölçekli kentlere baktığımız zaman, hani metropoliten kentlerde tamam kent toprağı çok değerli, işte nüfus çok fazla olduğu için yerleşmeye uygun alanlar az sayıda olduğu için hani kentler çok yoğun bir şekilde yapılaşıyor, yükseliyor. Ama orta ölçekli kentlere baktığımız zaman hiç onun aslında öyle bir gerekliliği yok. Hani e, karayolundan bir yolculuk yaparken görürsünüz, bir kente yaklaşırken hani bütün o açık alanların bir bakarsınız böyle inanılmaz yüksek bloklarla kaplanmış bir yerleşme e, biçimi ortaya çıkar. Şimdi bunlar e, üst ölçekli politikaların doğru oluşturulmamasıyla ilişkili. Halbuki o kentlerde çok daha toprağa e, dayalı, e, insanların yaşam biçimlerine uygun yerleşmelerin yapılması gerekir. Şimdi o zaman ne oluyor? Yani bir, planlar sürekliliği olamıyor. İki, her bölge için doğru planlama da üretilemediğini görüyoruz. Yani neden yüksek yapılar yapılıyor oralarda? Yani öyle bir gereklilik var mı? Yok. Ama hani işte rant dediğimiz olayın, yani inşaat sektörünün işte bütün topyekün her tarafa yayıldığı zaman bu sorgulama yapılmadan, hangi sorgulama? Oradaki toplumsal yapıya uygun mu? Sosyokültürel özelliklere uygun mu? Tarım topraklarının korunması gerekirken, zeytinlik alanların korunması gerekirken, hani bütün buraları niçin yerleşmeye açılsın? Değil mi? Yani bu tür şeyler, kararlardaki istikrarsız ve yanlış e, kararlar sonuçta imar meselesini daha da hızlandırıyor ve e, ekonominin de büyümesi imar üzerinden düşünüldüğünde, inşaat üzerinden ki bugün yaşadığımız en temel sorunu, o zaman hani çok daha fazla sayıda yapı yapmak, çok buna fazla sayıda yapı yaptığınız zaman içini dolduracak nüfus olmadan üstelik bu. Yani ve de bir dengesiz dağılım var. Hani barınma sorununu karşılayacak bir konutlaşma eğiliminin de olmadığını görüyorsunuz burada, değil mi? Yani bir e, örtüşmeyen bir durum var. Yani barınma sorunu olan insanlar için konut üretmeniz gerekirken o insanlar oralarda oturma şeyi yok, gücü yok. Yani siz onlara yönelik daha sosyal devlet politikalarıyla yaklaşmanız gerekirken öbür tarafta hiç de yani ihtiyacı, barınma ihtiyacı olmayan ama bunu bir konutu rant meselesi, rant olarak görüp yatırımını o yönde yapan insanlara servis etmiş oluyorsunuz. Yani gerçek sorunla sizin önerdiğiniz şey üst üste örtüşmeyince mesele bambaşka bir tarafa gidiyor ve deprem bölgesinde de gördünüz, yani hepimiz şaşırdık. Hani bu bölgede niye altı, yedi, sekiz, dokuz, on katlı yapılarla karşılaştık? Bilimsel açıdan baktığımızda diyebileceğimiz çok yöntemler var. Yani sürecin doğru yönetilmesini öngörüyoruz. Yani deprem olmadan önceki sürecin yönetilmesi. Bu da bir uzmanlık ve bilgiye dayalı bir yaklaşımı gerekli kılıyor. İşte onun için uzmanlık alanları doğuyor ve yani e, üniversitelerde bunun eğitimi veriliyor. E, Fakat e, bu bilgi e, gerçek dünyayla karşılaşıldığında, gerçek dünyadan şunu söylemek istiyorum. E, uygulamayı yapan mekanizmalarla karşılaştığında arada bir takım çelişkiler çıkıyor, değil mi? O bilgi uygulanmıyor. Bambaşka işte e, politikalar, e, rant odaklı politikalar baskın oluyor. O zaman da ne oluyor? Yani işte bütün kamuya ayrılan yerler e, kamusallık özelliğini kaybediyor. E, sonra e, bir bakıyorsunuz e, yerleşmeye uygun olmayan yerler yerleşme alanı oluyor. E, kıyılar ki hani bu konuda bizim e, yasalarımız da aslında oldukça yaptırımı olan yasalar. Kıyılar anayasal bir hak, kıyı alanları e, kesinlikle yapılaşmaya açılmayan ve kamunun kullanımına açık olan yerler olarak gösterilir sahil bantları. Ama buralarda da bambaşka şeylerle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla e, deprem gerçeğiyle karşılaşmadan buna hazırlıklı olabilecek kent mekanını oluşturmak öncelikle bu doğru bilginin doğru kararlarla e, paralel e, gitmesine bağlı. Bu da e, Tamamen şeyle ilişkili, e, yöneticilerin, iktidarın e, bu konuda gerçekten e, zihniyet dünyasının değişmesine bağlı bu. Yani ben aslında burada hani politik ortam, e, uygulamayı belirleyen bir ortam ama bunların yani doğrudan doğruya hepimizin yaşamını etkileyen bu konuların politikalar üstünde yürütülmesi gereken bu konu olduğunu düşünüyorum. Yani o zaman da başka bir düşünce sisteminin ortaya çıkması gerekiyor. Yani hiçbir zaman bu durum iktidarlarla paralel bir yaklaşım içinde ilerleyemiyor. Şimdi bu tabii çok zor bir mesele ama yani bir şekilde artık bazı konularda da radikal değişimlerin yaşanması gerekiyor. Çünkü hani doksan dokuzdan bugüne hiçbir şey olmadığını görüyoruz. Yani artık insan yaşamını merkeze alan yaklaşımlar oluşturmak demek. İnsan yaşamı hakikaten çok değerli bir şey. Onun için yani bütün politikaların da buna göre değişmesi gerekiyor. Yani başka bir e, oluşum içinde olmalıyız ve bunu talep eden de aslında bizler olmalıyız. İnsanlar, yani yönetilenler talep ederse bunu, e, o zaman yaşam daha farklı olacak. Yani belki hani şu an söylediklerim çok ütopik görünüyor olabilir ama hani her şeyin yaşandığı bir dönem var. Yani bir noktaya kadar yaşıyorsunuz ve bundan sonra artık diyorsunuz ki başka bir şey faza geçmemiz gerekiyor. Hani teknoloji çok ilerledi, iletişim çağındayız, bilgi çağındayız, e, araçlarımız çok güçlendi. Fakat bu araçların güçlenmesine rağmen zihniyet dünyamız geriye doğru gidiyor. Yani biz başka bir şeyin peşinde olmalıyız. Yaşam kalitemizi arttıracak, e, insanların hani bugün hala hani e, yaşamsal sorunları var değil mi? Yani barınma sorunu, geçinme sorunu. Yani bütün bunlara ilişkin mesela çok basit şeyler de olabilir. Hani devletin bu konuda e, var olan stokları, konut stoklarını kullanarak e, kiralık evler oluşturabilir. Yani herkesin illaki mülk sahibi olacağı bir şekilde düşünüldüğünde e, erişme imkanı yok. Ama devlet bunu kendisi e, kiralık konutlar üreterek e, oluşturursa, şimdi bu bir devlet politikası değil mi? Kalkınma politikalarında ya da kalkınma planlarında konutla ilgili bir sürü madde geçer. Ama mesela böyle bir yaklaşımı göremeyiz. Zihniyet dünyasından bunu söylüyorum. İlla ki her şeyin mülk sahibi olmak zorunda kalınmadan insanın yaşamını içinde geçireceği ama bunu bir sorun olarak oluşturmayacağı mekanizmaların kurulması. Seçilmiş olanlar da bizim seçtiğimiz insanlar, yani bizden farklı insanlar değil. Onun için e, e, karar alıcıların bu tür gerçeklerle Yüz yüze kalıp ortak masada oturabilmeliyiz. Yani şimdi artık hani dünyada birçok konuda bu katılım meselesi işin ana eksenine oturdu. Yani e, katılım olmadan hiçbir şey olamıyor. Yani sizin yaşayacağınız yere bir başkası karar verdiğinde siz orada mutlu yaşayamıyorsunuz katılımınız olmadığı için. Dolayısıyla bu mekanizmalar kurulurken iki ayrı grup olarak değil, birlikte olma, birlikte karar üretebilme. Yani biraz tabii bu benim söylediklerim çok idealist yaklaşımlar olacak ama bugünün gerçeklerinden baktığımızda idealist görünüyor. Aslında olması gereken şeyler. En son bununla ilgili biliyorsunuz kentsel dönüşüm yasasında değişiklikler oluşturan yeni bir takım şeyler çıktı, yasal düzenlemeler çıktı. Bu yasal düzenlemelerde de çok ciddi sıkıntılar var. Bu sıkıntılar gerçekten hani afet, afete karşı çözüm oluşturacak bir kentsel dönüşümün peşinde mi? Yoksa burada yine başka şeylerin ortaya çıkacağı bir durumla mı karşı karşıyayız? O başka şeylerden şunu kastediyorum. Şimdi e, hepimiz bu tabii kendi alanımızdan inceledik bu değişiklikleri. İncelediğimiz zaman ortaya çıkan mekanizmalar e, çözüm üretmekten çok insanları daha da çok zorlaştıran, yani siz bir birey olarak e, bunu karşılayabilecek gücünüz yoksa maddi olarak e, bu yasanın size ekstra getirdiği bir şey yok. Yani işte diyelim ki kredi, uzun süreli borçlandırmalar. Ama bu borçlandırmaların da e, karşılığını ödeyebilecek e, durumda değil zaten insanlar. Şimdi böyle olunca e, şu, bugün için e, iyi bir noktada olduğumuzu söyleyemem. E, ne yapmalı? E, şimdi yerel yönetimler ve merkez arasında da ciddi problemler oluşuyor. E, bu uzlaşma yöntemlerini bulmak gerekiyor diye düşünüyorum ben en önce. Yani hani modeller üretmek zor değil. Yasaları oluşturmak, zaten iyi yasalarımız da var ama o yasaları doğru bir şekilde kullanmak önemli. Onun için e, her şeyin başında e, sanıyorum e, doğru bilgiyle doğru kararları e, bir arada alabilecek bir şeye ihtiyacımız var. E, karar alıcılara ihtiyacımız var. Ama bu karar alıcıları da tek başına değil, katılım boyutuyla birlikte yeni bir Radikal değişimden onu kastediyorum. Bu halde çok fazla çözüm üretemeyeceğiz. Yani yerel yönetim ne kadar e, iyi niyetli gözükse de bu işi çözme yolunda yani adımlar attılar. Fakat koskocaman bir metropolden bahsediyoruz. Dolayısıyla o metropolün her bir noktasına ulaşmak bu kısa vadede e, şu aşamada kolay değil. Ama doksan dokuz depreminden bu yana geçen bu zaman içinde e, iktidarlar değiştikçe en temel meselemiz o zaten. Bir süreklilik yok. Yerel yönetimler değişiyor. Bir öncekinin yaptığını bir sonraki başka bir şekle dönüştürüyor. İşte bu süreklilik olmayınca da bu kesintilerle aynen planlamada olduğu gibi parçacıl planlama, parçacıl yönetim biçimleri ve e, o zaman ne oluyor? Siz bütünü göremiyorsunuz, bütünü oluşturamıyorsunuz. Yani en temel sorunumuz bu. Bir süreklilik ilişkisi yok.